Evet. Bir haberim var sizlere. Daha doğrusu Ferit Efendi. Helal, helal.
Hayırdır baba?
Hayır, hayır. Dün bizim hana uğradım, atölyeye. Kolsuz ustayla konuştum. Bugün Ferit onun yanında çıraklığa başlayacak.
Necip Usta'nın yanında.
Ay yazık. Yani bu sefer ben bile üzüldüm.
Bir şeyler anlar, öğrenir diye yolluyoruz gelin. Atamızın zanaatı. Hepimiz bir dönem o tezgahtan geçtik. Biraz da Ferit çeksin zorluklarını. Var mı bir sözün?
Yok dede, estağfurullah. Sen ne dersen o.
Kolsuz usta biraz aksidir. Biraz zordur. Eğer dersen ki ben Feritliğimi yapmaya devam ederim, ceremesini çekersin o zaman.
Yok dede. Dikkat ederim mutlaka.
Aferin. Hazırlanıp çıkın vakitlice, tanış ustanla elini öp. Bugün böyle olsun. Yarın seni Latif erkenden kaldırır. İşe ustadan önce gidilir, ustadan sonra çıkılır, tamam mı?
Tamam.
Evet. O zaman bana müsaade. Ziyade olsun.
Sağ olun baba.
Komik mi? Seyran.
Seyran.
Ne oldu? Ferit bir şey mi oldu?
Ben çıkıyorum da ona haber vermek istemiştim.
İyi, ne yapayım? Ne yapayım Ferit, ne istiyorsun? Çık.
Yabanisin yabani. Gece iki büktüm yattın. Ben çıkıyorum, yat dinlen istersen diyecektim.
Ay çok sağ ol ya. Çok düşüncelisin, çok sağ ol.
De kime işte?
Gerizekalı.
Aa, merhaba Seyran.
Gelsene.
Selam, merhaba.
Ne yaptı Ferit? Söylene söylene gitti değil mi?
Seyran kusura bakma. İş güç derken oturup doğru dürüst seninle sohbet bile edemedik.
Yok. Önemli değil yani.
Önemli olmaz olur mu? Bak bir gün öğlen ayarlayalım.
Hı hı.
Ferit'i de alalım. Dördümüz birlikte yemek yiyelim. Hı?
Olur.
Olur mu? <laughs> O zaman biz de bugün kız kıza gezeriz. Alışveriş yaparız biraz. Ha? Ne dersin Asuman?
Bizim Fuat'la bir doktor işimiz var. Ama sonrasında ben yanınıza uğrarım. Olur mu?
Geçmiş olsun.
Bakalım geçecek inşallah bugün.
Daha önce de sordum ama eşlik edebilirim istersen Asuman.
Hiç gerek yok anne. Sağ ol.
Hayatım hazırlanalım mı? Geç kalmayalım.
Tamam. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Önemli bir şey yok inşallah, soramadım ama.
Yumurtalıkları ile ilgili bir sıkıntı var. Netleşecek bugün inşallah. Hadi hazırlan biz de çıkalım.
Tamam. Ben gerçekten nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Aa, duymamış olayım. Ne yaptım ki? Hep beraber vakit geçirdik işte, ne güzel. Eğlendik.
Olur mu öyle? Antep'ten beri bana o kadar iyi davranıyorsunuz ki. Sadece siz de değil. Orhan Bey, Asuman, hepiniz. Hepiniz. Yani ben çok daha fazla zorlanacağımı düşünmüştüm ama Yalı'daki herkes sanki ben hep oradaymışım, orada yaşıyormuşum gibi. Çok sıcakkanlılar. Çok sıcakkanlı insanlar gerçekten. Sonra onca hediye, bugün aldığımız onca kıyafet. Yanlış anlamayın lütfen. Benim böyle şeylere önem verdiğimden değil de...
Ben hayatımda ilk kez değer gördüğümü hissediyorum.
İnsan karşısında kalbinin aynasını görürmüş. Ben o kadar mutluyum ki oğlumla evli olmana. Biliyorum kolay olmayacak ama ben hep arkandayım. Hiç unutma, olur mu? Ha?
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, sürekli teşekkür ediyorum.
Asuman arıyor. İşi bitti herhalde. Alo Asumancığım. Canım nasılsın? Ha. Neredesin? Tamam canım. Konuşuruz. Tamam. Biz de kalkıyoruz, eve geçiyoruz şimdi. Orada görüşürüz. Tamam canım. Hadi bay bay.
İyi misiniz?
Ah, pek değil. Asuman'ın doktor randevusu pek iyi geçmemiş.
Ne kadar kötü?
Maalesef çocukları olamayacak. Tadım kaçtı benim. Kalkalım mı? Hı?
Hadi Ferit'i anladık. Hayatında ilk defa çalışmaya başladı. Yoruldu. Suratı asık. Ama hepinizde var bir haller. Hayırdır?
Benim yüzümden dede.
Ne demek o?
Aslında tadınızı kaçırmak istemedik. Yemekten sonra Fuat'la odanıza gelecektik konuşmaya. Bugün doktor randevumuz vardı. Pek iyi geçmedi. Ameliyat zorunluymuş. Yumurtalıklarımı alacaklar.
Senin canın sağ olsun da önemli olan o. Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim dede.
Sağ ol dede.